Carte d'Or'la tatlı tarifler birazdan başlıyor.
Harika tatlılar yapmak benim işim ve ben işimi yapmaktan büyük keyif alıyorum. Hem pastanemde hem evimin mutfağında yarattığım bu muhteşem lezzetleri sevdiklerimle paylaşmak en büyük mutluluğum. Güzel bir tatlı yapmak için aslında bir tatlı şefi olmak şart değil. Biraz ilham ve tatlıların vazgeçilmezi Carte d'Or ile harika tatlılar yaratmak gerçekten de çok kolay. Gelin birlikte çok pratik, aynı zamanda lezzetli olduğuna inandığım tatlı bir içecek yapalım. Bugünkü tarifimi çok sevdiğim küçük yeğenim için hazırlayacağım. Onun için buz gibi nefis bir çilekli limonata yapacağım. Malzemelerimiz çok basit. Çilek, limon, süt, taze nane ve asıl sırrım limonlu Carte d'Or. Limonlu Carte d'Or ekleyerek bildiğimiz limonata tadı yerine çok daha kıvamlı ve ferahlatıcı bir lezzet elde edeceğiz. Öncelikle limonlarımı alarak başlıyorum. Suyunun çıkması için iyice eziyoruz. Limonumuzu yarıya kesip suyunu sıkıyorum. Limonun geri kalanını ise rendesini alacağım. Şimdi çileklerde sıra. Doğramaya gerek yok. Bunların sadece saplarını alıyoruz. Unutmayın ki buranın gerçek starı Carte d'Or limonlu dondurma. Çileklerimizi blenderın içine atıyoruz. Limon suyu, bir çay bardağı sütü de koyup çalıştırıyoruz. Limonun rendesini ve limonlu Carte d'Or'u ekleme zamanı geldi. Dondurmayı da koyduktan sonra naneyi ekliyoruz. Limonataya doğal bir lezzet katmak için mutlaka taze nane ekliyorum. Dondurucudan çıkan buz gibi bardaklarımıza limonatamızı koyuyoruz. İki tane de karıştırıcı ekleyelim. Çocuklar buna bayılacak. Bu tarife ve birbirinden lezzetli diğer Carte d'Or tariflerine ulaşmak için tek yapmanız gereken carte d'or nokta com nokta tr'yi veya Carte d'Or Facebook sayfasını ziyaret etmek.